R V P, geçici oturum izni. Hepinizin merak ettiği en önemli konulardan birini R V P yani geçici oturum izni ile ilgili tüm detayları bu videomuzda bulabilirsiniz. İlk sorumuz R V P nedir?
R V P yani geçici oturum izni bir yabancının iznin verildiği bölgede yasal olarak yaşaması ve çalışması için verilen bir belgedir ve, ve sadece verildiği bölge için geçerlidir.
R V P bir yabancıya ne sağlar?
R V P sahibi olan bir yabancı Rusya Federasyonu'nda yasal olarak ikamet etme ve çalışma hakkının yanı sıra e, ülkeye serbestçe yani herhangi bir vizeye tabi olmadan girip çıkabilir. E, patent veya çalışma iznine ihtiyaç duymadan herhangi bir firmada çalışabilir. E, kendi işini çok rahat bir şekilde kurabilir e, ve ücretsiz olarak tıbbi bakım alabilir. E, ikamet yerinde bulunan sağlık kurumlarından e, ücretsiz olarak faydalanabilmektedir.
R V P'nin yabancılar için herhangi bir kısıtlaması var mıdır ve süresi ne kadardır? R V P'nin avantajlarının yanı sıra dezavantajları da bulunmaktadır. Bunlar bir sadece alınan bölgede çalışma yetkisi verir, ikincisi ise yılın en az altı ayını Rusya Federasyonu'nda geçirme zorunluluğudur. Kotalı ya da kotasız geçici oturum izinleri üç yıllık olarak verilir ve bu süre içerisinde sürekli oturum alınmaması halinde uzatma yapılamadığı için yenilenmesi mümkün değildir. Peki kota düzenlemesi nedir? Kota sınırlaması olmadan R V P'yi kimler alabilmektedir?
Rusya Federasyonu her sene ihtiyaçları için belirlemiş olduğu kriterlere uygun yabancılara geçici oturum verilmek üzere her bölgeye belli bir sayıda kota ayırmaktadır. Mesela Moskova bölge için iki bin on dokuz yılı için dört bin kota ayrılmıştır. Rusya Federasyonu'nda doğanlar, eski Sovyet ülkelerinde doğmuş olanlar, Rusya Federasyonu vatandaşı ile evli olanlar, Rusya Federasyonu'nda doğmuş evlat sahipleri, Rusya Federasyonu'na yatırım yapan yabancı iş adamları gibi bir takım kriterlere sahip insanlar herhangi bir kotaya tabi olmadan geçici oturum izni alabilmektedirler.
Peki R V P nereden alınır ve gerekli evraklar nelerdir? Nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Geçici oturum izni devlet kurumları aracılığı ile şahsi olarak başvuru yapılarak alınabilmektedir. Başvuru için mutlaka ikametgah kaydının, başvuru formunun, pasaport çevirisi ve devlet harcı ödeme makbuzunun olması gerekmektedir. Başvurunun incelenme süresi başvuru sahibinin vize talep edilen bir ülke vatandaşı olması halinde altı aya kadar iken vize talep, talep edilmeyen bir ülke vatandaşı ise bu süre altmış güne kadardır.
Ee, Geçici oturum izni alan yabancının en çok dikkat etmesi gereken konu izni aldıktan sonra bir hafta içerisinde ikamet ettiği adrese yeni bir kayıt yaptırmasıdır. Bu sürenin aşılması R V P'nin iptali dahil cezai yaptırımlara sebep olabilmektedir.
Oturma izni süreçleri ile ilgili hem başvuru hem de daha sonraki etaplarda sıkıntılar yaşamamak için tüm aşamalarına dikkat etmenizi öneririz. RosCo olarak bu konuda başından sonuna kadar sizlere en iyi desteği sağlayarak kanunlara uygun şekilde Rusya'da ikamet etmenize yardımcı oluyoruz.